Bizden Bize de bu hafta yeniden iş insanı Emine Çam'la birlikteyiz.
Sevgili izleyenler, bu hafta çok değerli bir konuğumuz var. Medicare'in kurucusu Emine Çam yanımızda. Merhabalar Emine Hanım, nasılsınız?
Merhaba Adil Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür. Yine bir aradayız. Hazırlıklar devam ediyor herhalde. Bir seyircilerimiz isterseniz paylaşalım. Bahnhofstrasse'de çok büyük bir kompleks açacak Şubat ayı gibi. Onu bir seyircilerimize paylaşalım. Ne dersiniz?
Olur. Şu ana kadar Bahnhofstrasse'de iki tane yerimiz vardı, iki tane praksisimiz vardı. Bir tanesini kapattık. Şu anda sadece küçük olandayız, 100 metrekaredeyiz. Büyük inşaatımız Lämmerspielerstrasse'de.
Evet.
Buradan 200 metre ileride. Orası çok büyük olacak. 400 metrekareden daha büyük. 20 tane odamız var. Maalesef koronadan dolayı biraz uzadı inşaatımız ama Şubat ayının ortasına, en geç Şubat ayının sonunda açılışımızı yapacağız.
Aynı şekilde hizmetleriniz devam edecek herhalde. Hizmetlerinizin arasında yeniden hatırlatalım isterseniz. Çünkü geçmişte hep sizi konuk aldık, <laughs> anlattık. Neler var hizmetleriniz arasında? Kimler, niçin geliyor size?
Bizde doğal tıp uzmanlığından tutun normal Arztpraxis'te bütün işlemlerimiz var. Güzellik, sağlık ve ameliyatlar, saç ekiminden, liposuction'dan, güzellikten yüz gerdirmeye, ameliyatlı, ameliyatsız ve ağrı tedavilerinden, bundan şüröpünden yani hacamattan tutun sülük tedavisine, akupunkturuna, lazer epilasyona, yani güzellik için, sağlık için aradığınız, bulabileceğiniz her şeyi bizde bulabiliyorsunuz.
Evet. Bugün de aslında bir konuğumuz olacak.
Hı hı.
Onu özellikle sizin ağırlamanızı istedim. Estetik ameliyatı olmuş bir bayan var. Onun görüşlerini alacağız. Birazdan gelecek herhalde.
Aynen. Biz de büyük bir ameliyat geçirdik. Komple vücut liposuction, karın germe ameliyatı ve bacak germe ameliyatı yaptı. Onun görüşlerini alacağız. Türkiye'de nasıl karşılandı? Türkiye'de büyük bir ekibimiz var. Yine burası gibi güzellik merkezimiz var ve kliniğimiz var. Kliniğimizde de bütün ameliyatları yapıyoruz, uyguluyoruz. Onun görüşlerini alacağız. Nasıl geçirmiş, ameliyatı nasıl geçirdi, daha sonrasında sıkıntılar yaşadı mı onları dinleyeceğiz.
Emine Hanım, hizmetlerinizin arasında neler var? Seyircilerimizle paylaşalım isterseniz.
Bizim çok büyük bir ailemiz var. Bunların arasında estetik var. Estetikte ameliyatlarımız var. Beauty'de ameliyatsız işlemlerimiz var. Bu bölgesel incelmeden tutun da işte yüz germesine, lazer epilasyonuna, bütün güzellik işlemlerini beauty'de yapıyoruz ve sağlık danışmanlarımızdan tutun işte spor, EMS training, soğuk sauna, oksijen terapisi, magnet fel terapisi, birçok yine açılımı var. Bunlar da Vital'in içerisinde var.
2021'den beklentileriniz, umutlu musunuz yani? Gerçekten her şey yoluna girecek mi? Bu pandemi sürecini atlatırsak.
İnşallah umut ediyorum çünkü gerçekten tatili çok özledik. Hepimiz gibi normal artık özgür olmak istiyoruz. Hepimiz özgür olmak istiyoruz, özgürce.
Evet. Özledik o günleri, değil mi?
Aynen, restorana gitmeyi, insanlarla parti yapmayı, insanlarla buluşmayı, iç içe olmayı, el tokalaşmayı ve sarılmayı.
Evet. Evet. O değerleri gerçekten bir an önce kavuşuruz inşallah.
<laughs> Evet.
Peki başarılar diliyorum. Bir yeni yıl kutlaması alalım o zaman sizden de yakalamışken. Siz...
<laughs> 2021 yılının herkese koronasız, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir arada geçirmenizi diliyorum.
Evet. Evet.
Sevgiler.
Bu arada konuğumuzla baş başa bırakıyorum sizle. Oldu. İyi günler diliyorum tekrar.
Teşekkür ederim. Bir dahakine görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler. Merhabalar. Bugün yanımda Lucia var. Bugünkü konumuz Lucia. Biz de bundan kısa bir süre önce büyük bir değişim yaşadı. Büyük bir ameliyat geçirdi. Bugün ona duygularını, yaşadıklarını soracağız ve bizimle anlatacak. Hallo Lucia, herzlich willkommen. Danke, dass du Zeit genommen hast für uns. Kannst du dich mal ganz kurz bei uns vorstellen?
Ich bin Lucia, ich bin 29 Jahre alt, ich wohne in Offenbach. Ja,
Wie hast du uns gefunden?
durch das Internet, also beziehungsweise Instagram.
Was hast du in der Türkei alles erlebt? Kannst du mal kurz alles erzählen?
Aber ich habe eigentlich vieles erlebt, also auf jeden Fall gute Leute, die mich mit Herz auch aufgenommen haben. Ja,
Was hast du Erwartungen gehabt? Mit welcher Hoffnung bist du hingeflogen?
also mit der Hoffnung, dass mir halt jemand hilft, mit meiner Haut halt, weil ich ja diese 50 Kilo abgenommen habe und die Haut sich leider nicht zurückgebildet hat. Und dadurch bin ich dann dorthin gefahren, dass mir da geholfen wird.
Ja, dann erzählst du mal uns, was du alles erlebt hast beim ersten Tag.
Also am ersten Tag habe ich auf jeden Fall den Covid-19-Test gemacht. War jetzt nicht das tollste Gefühl, aber gemacht habe ich. Dann wurden die ganzen Untersuchungen besprochen. Ja,
Vorgespräche.
genau, Vorgespräche und
Hast du uns dann unsere Arzt kennengelernt?
genau, der war richtig lieb, der war mir auch direkt sympathisch. Also ich habe mich direkt wohlgefühlt. Ja,
Okay. Und wie war die OP gewesen?
die OP war an sich, ich hatte zwar am Anfang ein bisschen Angst, aber durch Die Medica-Familie, so, die haben mir halt ein bisschen die Angst genommen. Die waren auch jeden Tag mit mir, also haben mich auch sehr viel begleitet und halt auch Dolmetscher gemacht, weil ich ja nicht Türkisch kann oder.
War das Problem gewesen für dich oder hast du irgendwie Schwierigkeiten gehabt?
Nee, also eigentlich gar nicht. Also ich war froh, dass jemand da war, der mich da ein bisschen, also Dolmetscher gemacht hat, und da hatte ich auch vollstes Vertrauen, dass die mich nicht über den Tisch ziehen oder sowas, ja.
Würdest du uns dann weiterempfehlen?
Ja, auf jeden Fall. Also auf jeden Fall weiterempfehlen. Ich persönlich würde es immer wieder tun. Mir waren die Schmerzen im Endeffekt am Anfang gut. Ich hatte wirklich am Anfang die Zeit, hatte ich einen Tag wirklich Schmerzen, aber dann habe ich drüber weggesehen, dann war es halt nur noch so Muskelkater, ja. Also jede Bewegung, die ich gemacht habe, kam mir vor, als hätte ich 20 Stunden im Fitnessstudio verbracht, ja. Aber ich würde es auf jeden Fall nochmal machen.
Danke, herzlich Dank, <laughs> dass du dann wirklich Zeit genommen hast und sehen wir uns dann beim nächsten Mal.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.